Doktor Polaton'la Y K S savaşları devam ediyor. Hocam ben bu yıl zaten sınavlara girmeyi bıraktım. Hiç önemli değil. Önümüzdeki yıl için hazırlığa şimdiden başlamış olursunuz. Düşünsenize Eylül'de başladığınızı. Yani bu sistemle tanışmamış olsaydınız Eylül'de başlayacaktınız. Belki Ekim'de, Kasım'da. Ben onun yerine size ne diyorum? Gelin on dokuz Mayıs iki bin yirmi bu işe başlayalım. Peki hocam saat yirmi üç elli dokuza kadar ben nasıl bir sistem izleyeceğim? Gelin hep birlikte ona bakalım. Bir gün yirmi dört saat. Normalde sınava kırk gün kalan birinin sekiz saat uyuması çok iyi bir tercih değil. Ama biz kabaca bir günü üçe bölüp sizin sekiz saat uyuduğunuzu düşünelim. Hiç tavsiye etmiyorum. Ama en kötü durumda sekiz saat uyuduğunuzu düşünelim. Geriye arkadaşlar iki tane sekiz saatimiz kalıyor. Normalde okul dönemi olsaydı eğer siz şuradaki sekiz saati okula harcıyor olacaktınız. Ama şu anda o da yok. Dolayısıyla elimizde bizim toplam bir gün içinde tamamen sınavlara harcayabileceğimiz on altı saatimiz elimizde var. Unutmayın, on altı saat dehşet bir zaman dilimi. Peki hocam ben bu on altı saat benim için imkansız. Ben sadece on saat çalışabilirim. Pekala, on saat hesabını nasıl yapacağız? Eğer siz on saat sonunda çarpı altmış dakikadan ne yapıyor? altı yüz dakika. Sloganımız ne? Bir soru eşittir bir dakika. Hmm. Her akşam yirmi üç elli dokuzda canlı yayında buluşuyoruz. Senin de önünde on saat var. Yani on altı saatten fireleri düştükten sonra on saatin var. Net bir şekilde çalışabilirsin. Şimdi o on saati net bir şekilde çalışabilmek için eğer gün sonunda sen sadece test çözdüysen altı yüz soru girebiliyorsan sisteme inanılmaz verimli çalışmışsın demektir. Ama hocam ben sadece dört yüz soru çözdüm bu on saat içinde. Artı iki saatte konu çalıştım. Olabilir. Biz şimdilik sistemde iki saat konu çalışmalarını yüklemiyoruz. Sadece soru odaklı gideceğiz ilk etapta. Yani buradan anlayacağımız şey şu olmasın. Sen dört yüz soru çalıştın, iki saat konu çalıştın. O iki saatlik konuyu yansıtmadığın için ben sana sekiz saat çalışmışsın demeyeceğim.
Sonuçta biz saat odaklı çalışmak yerine hasılat, yani bal hasılatı, yani gün sonunda sen peteğini ne kadar balla doldurdun onunla ilgileniyoruz. Ondan dolayı arkadaşlar size önerim şu: soru sayısı üzerinden gidin. Şunu diyebilirsiniz: hocam ben on saatin tamamını soru çözemiyorum ya da çözmek istemiyorum. Bunun içinde konu da var. Hiç önemli değil. Tabii ki konularınızda çalışacaksınız. Ama biz sistem olarak ilk etapta somut verilerle hareket edeceğimiz için o akşam yirmi üç elli dokuza kadar kaç soru çözdüğünüzle ilgileniyoruz. Yani ben siz o akşam bana eğer sisteme örneğin yarın akşam yani on beş Mayıs iki bin yirmi saat sıfır sekizde başlayan arkadaşlarımız oldu. Bu arkadaşlar bu saatte başlayıp akşam canlı yayın saati olan on beş Mayıs iki bin yirmi saat yirmi üç elli dokuzda sisteme o gün çözdüğü soru sayılarına girecekler. Şimdi sekizde başlayan bir arkadaşın saat yirmi dörde kadar on altı saat süresi var. Tam da istediğim program. on altı saat boyunca bu arkadaşımız kaç soru verim alıp çözdü ve bu akşamki arı kovanına bal peteği şeklinde bu sorularını yansıttı. Eğer siz beş saat yani altmış dakikadan üç yüz dakikayı iki yüz soruyla taçlandırırsanız doğal olarak on saati aynı mantıkla altı yüz dakika yapacak ama aradaki fireler ve benzeri şeylerle diyelim ki dört yüz soruyla taçlandırdınız. Şimdi aynı mantıkla başka bir öğrenci ise on saatin altı yüz dakikasını beş yüz soruyla geçirebilir. Sözel soruların hızı ve ağırlığıyla sayısal soruların hızı ve ağırlığı da değişecek. Siz tutup hocam o işte altı yüz dakikada sözel sorusunu çözdü, beş yüz soru, ben ise sayısal çözdüğüm için dört yüz soru çözdüm. Olabilir. Bu küçük tartışmalara hiç girmeden şimdilik soru sayılarına odaklanın. Zaten girdiğinizde her dersin sorularını ayrı ayrı gireceksiniz. altı yüz dakika içinde altı yüz soru çözen arkadaşımız da olabilir. Şuna takılmayın. O dört yüz soru çözüyor, ben altı yüz soru çözüyorum veya tersi. Çünkü önemli olan kaç dakikada kaç soru çözdüğünüz değil. Çünkü bu sizin hızınız, yeteneğiniz, altyapınız, becerileriniz, daha önceki yıllardaki performanslarınızla alakalı bir şey. Benim şu anda kırk gün kala ilgilendiğim tek şey sen her gece yirmi üç elli dokuzda gelip hocam dört yüz soru çözdüm, beş yüz soru çözdüm veya arkadaşlar Bakın şunu yapın. Hocam ben her gün saat yirmi üç elli dokuzda sizinle birlikte canlı yayına katılacağım ama bugünlük ben sadece on soru çözdüm. Veya ben bugün sadece elli soru çözdüm. Hiç önemli değil. Bir yerden başlamanız gerekiyor. Asla az demeyin. Çünkü bunları biz doldura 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 peteğimiz balla dolacak.
iki bin yirmi T Y T A Y T'ye kadar her gece saat yirmi üç elli dokuzda canlı yayında buluşuyoruz.